Savcı bu.
Yalnız. Fırsat düştü önümüze dayı.
Acele etme yeğenim. Keşif yapıyoruz.
Takip et. Ayrılma peşinden.
İfadesini aldınız mı?
İfadesini alamadık savcım. Yalnız dediğiniz gibi savcım avukatla görüştürmüyoruz, sizi bekliyoruz.
Tamam, avukat nerede?
Burada.
24 saat görüşmeyecekler.
Anlaşıldı savcım. Bu arada otel odasındaki aramayı da sonuçlandırdık.
Silahı buldunuz mu? Balistikten mekandaki mermileri eşleştirin. Organize çete kurmaktan iddianame hazırlayacağım.
Maalesef savcım silah bulamadık. Arabası, odası her yer arandı.
Silah yok ya. Silah yok ya.
Yeğenim. Burası yeri mi?
Halil Sadi Bey yap dedi. Bir daha yalnız bulabilecek mi savcıyı? Kimseler yok. Issızdayız. Tam zamanıdır dayı. Allah taksiratını affetsin savcı.
Bırak şunu.
Ne yapıyorsun ya dayı, sıkacaktım.
Mesaja bak. Avukat karakoldan mesaj göndermiş. Akgün nezarette. Nezaretteki adama cinayeti yükleyebilir misin? Kapat kapıyı.
Savcım ifade almak için gelecek misiniz?
Yok, bu gece gelmeyeceğim. Yarına kadar beklesin.
Savcım en azından yalnız dolaşmasınız. Ben size bir koruma göndereyim.
Koruma falan istemiyorum. Ortak dostumuzla konuşmaya gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.